Merhaba gençler. 6. Sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Hadi gelin bakalım neler öğrenmişiz. Write the occupations under the pictures. Resimlerin altına meslekleri yazın. Hadi hemen yazalım o zaman. Nurse, hemşire demekti. Hemen hemşire görselini bulalım. Nerede? En sona koymuşlar. Hemen görselin altına nurse yazdım. Cleaner, temizlik görevlisi, temizlikçi. Hemen onu da buldum. Yerleştirdim. Pilot, pilot Türkçesiyle aynı değil mi? Hemen onu da yerleştirdim. Hairdresser, kuaför. Nerede bizim kuaförümüz? Buldum. Farmer, çiftçi demekti. Hemen onu da buldum. Artist, sanatçı, ressam bunlar grubuna girebilir değil mi? Secretary, sekreter. Hemen onu da buldum. Soldier, asker. Vet, veteriner. Ve son olarak dentist, dişçi. Meslekleri böylece hatırlayıp tekrar etmiş olduk. Geldim bir diğerine. Match the words with the phrases. Sözcük öbekleri resimlerle eşleştirelim. Pick up fruits, meyve toplamak diyor. Hemen şu çilek, kiraz, ne bu? Kiraz, çileği nasıl ağaçtan toplayacaksak kirazı toplayan çocuğun altına yazabiliriz. Pick up fruits, meyve toplamak. Stay in a tent, çadırda kalmak demekti. Hemen çadır görselinin altına bunu da yazabilirim. Make sand castle, kumdan kale yapmak. Hemen onu da şu görselin altına yazsam çok doğru olur. Sightseeing tour, şehir gezisi. Bakıyorum Eyfel Kuleli olan sanırım en mantıklısı. Climb mountains, dağlara tırmanmak. Hemen şuradaki görsel bunu anlatıyor yeterince. Sanırım sığdırdım. Ve son olarak play games, oyun oynamak. Onu da doğru görselin altına yazdım. Böylelikle bu kelimeleri de hatırlamış ve tekrar etmiş olduk. Answer the questions by looking at the words in the bracket. Parantez içerisindekileri kullanarak ben bu sorulara cevap vereceğim. Hadi birlikte verelim. Where were you yesterday? Dün sen neredeydin? Neredeyim demem gerekiyor? Kütüphanede. O zaman hemen cevap verelim. I was at the library.
Ah, yesterday demeyi de unutmayalım. Yesterday. Ben dün kütüphanedeydim. Burada düşmem gereken not olacaksa zaman ifadeleri cümlenin en sonunda ya da en başında bulunmak durumunda. O yüzden yesterday ifadesini cümlenin en sonuna attım. Cevabım olan at the library'yi de haliyle cümlenin ortasına yerleştirmek durumunda kaldım. İkiye geldim. Where did you go last week? Geçen hafta nereye gittin? Antalya cevabını vermem lazım. I went to Antalya last week. Ben geçen hafta Antalya'ya gittim. Geçmiş zamanda sorulduğu için ben de cevap verirken geçmiş zamana uygun verdim. What did you eat yesterday? Sen dün ne yedin? Abur cubur yedim diyeceğim. Geçmiş zamanla sorulmuş bu arada. Ben de o yüzden geçmiş zamanla cevap vereceğim. I ate junk food yesterday. Ben dün abur cubur yedim. What is the story about? Storybook about. Bakıyorum geniş zamanda sorulmuş. Ben de ona göre cevap vereceğim. It's robbery, hırsızlık hakkında diyeceğim. Soru diyor ki bu hikaye kitabı ne hakkında diye sormuş. Biz de diyeceğiz ki hırsızlık hakkında. Soru bu arada is'den anlıyorum ki geniş zamanda sorulmuş. O yüzden it is about robbery cevabım yeterli olacaktır. What kind of books do you like most? En çok ne tür kitapları seversin? Thriller, heyecan verici kitapları severim diyecek. Geniş zamanda sorulmuş. Ben de ona göre cevap vereceğim. I like thriller books most. Ben en çok heyecan verici kitapları severim. Geldim fill in the blanks with in, on, at. Hemen hatırlayalım. On, şöyle hatta yazalım. In, on, at. En bilinen, aklımıza ilk gelen saatlerden önce at kullanılır. On, bununla ilgili öğretmeniniz belki bir kısa cümle vardı. Neydi o? Ben tam hatırlayamıyorum. Hiç de öyle öğretmedim ama Aylin'li bir cümle vardı. Belki öyle öğretmiştir. Hafızanızda nasıl kalıyorsa öyle kullanın. On günlerden önce, in aylardan ve yıllardan önce.
Ancak bir istisnam vardı. O da on içinde hatırlarsanız. Eğer ayın kaçı olduğunu söylüyorsa onu da on kullanıyorduk. Şuraya hemen bir yıldız yapayım, aklınıza gelsin. Ay evet in ama ayın kaçı olduğunu söylüyorsam on'la kullanıyordum. Buna bağlı olarak hemen bakalım. Cümlenin baş kısmı ile hiç işim yok. Boşluktan sonraki kısım için benim için önemli. Monday gün ismi midir? Pazartesi demek. Günlerden önce ne kullanıyordum? On yapıştırdım. Half past eight, 8.30 saat olduğuna göre saatlerden önce at kullanırım. Yapıştırdım. August, Ağustos ayı. Ay olduğu için aylardan önce in kullanırdım. Yapıştırdım. The mornings. Ah, bunu özellikle yazmadık şurada. Ama in the morning, in the afternoon, in the evening, at night şeklinde kullanılırdı. The morning in ile kullanıyordu. Hemen onu da yazdım. Summer. Aa, mevsimleri yazmadık. Mevsimleri de hemen şuraya ekleyebilirim. Mevsimlerden önce de aynı şekilde in kullanılır. Onu da yazdım. The 8th of May. İşte geldi yıldızlı soru. Evet, Mayıs'tan bahsediyor ama Mayıs'ın 8'inden bahsediyor. Tek başına Mayıs'tan bahsetseydi in kullanacaktım ama Mayıs'ın 8'inden bahsettiği için artık cevabım on olmalı diyorum. Özellikle bu yıldız koyduğuma ekstra dikkat ederseniz bence kazanırsınız diyebilirim. Geldim boşlukları write, was, were, wasn't, weren't, weren't, fill in the blanks demiş. Boşluklara hemen bunu şöyle yazalım. I, he, she ve it'te was kullanırdım. You, we, they de were kullanırdım. Wasn't ve weren't ise bunun olumsuzuydu. Hemen bakıyorum. My last summer vacation. Benim geçen yazki tatilim. Yani it değil mi? Geçen yazki tatilimden bahsediyor. Amazing. Şaşırtıcıydı, güzeldi, hoştu. I had so much fun. Çok fazla eğlendim. O zaman olumlu bir şey söylemiş. It olduğuna göre de öznem cevabım was olmalı. Because the weather. The weather hava, yani it diyebilirim. Good, iyi. Hava iyiydi ya da hava iyi değildi diyeceğim. Bakalım. We didn't go out. Biz dışarı çıkmadık. Biz dışarı çıkmadığımıza göre hava iyi değildi demem lazım. It olduğuna göre olumsuzunu wasn't olarak yazdım. My friends, yani öznem they. Çünkü çoğul bakın friends'le. With me on holiday. Tatilde benimle birlikteydiler ya da birlikte değildiler diyeceğim. They stayed in the city. Onlar şehirde kaldılar. Şehirde kaldıklarına göre tatilde benimle birlikte değildiler. O zaman olumsuz yapacağım. They olduğuna göre de weren't ile olumsuz yaptım.
They bu sefer kendinden they olarak vermiş. Onlar in the mountains, dağdaydılar ya da dağda değildiler diyeceğim. And they picked fruit from the trees there. Orada ağaçtan meyve topladılar. Meyve topladıklarına göre dağdaydılar. O zaman ne demeliyim olumlu bir cevapla? They were. We weren't in Marmaris last summer. Biz geçen yaz Marmaris'te değildik. We in Kaş. Marmaris'te değilsek neredeyizdir we öznesine göre? We were in Kaş. Biz Kaş'taydık dedi. Devam ediyorum. Tekrar bir sorulara cevap vermemi istiyor. Çok sevdi sanırım sorulara cevap verme kısmımı. Hadi hemen cevap verelim. What was your occupation? Senin mesleğin neydi? Geçmiş zamanda sormuş. Hemen tamirci dememi istiyor. Hemen diyebiliriz ki I was a repairman. Ben bir tamirciydim. Where did Ryan work? Ryan nerede çalıştı? Yine geçmiş zamanda sormuş. Did'den bunu anladım. Police station'da, polis karakolda diyeceğiz. O zaman buna uygun geçmiş zamanda cevap verelim. Ryan worked. Work düzenli bir fiil. O yüzden ed aldı. Worked at the police station. When did Sally become a fashion designer? Soru işaretini biz koyalım. Sally yine geçmişten bahsediyor. Ne zaman moda tasarımcısı olmaya başladı? Hemen 2010 diye cevap vereceğiz. Yine geçmiş zamana uygun cevap vereceğiz. Sally ya da she become düzensiz bir fiil. Became diyeceğim o yüzden. İkinci hali became a fashion designer in 2010. Zaman ifadeleri cümlenin sonunda bulunmalı idi. What was Tom interested in? Tom ne ile ilgilenirdi? Geçmişte sormuş yine. Hadi cevap verelim. Tom was interested in space and science. Uzay ve fen bilimleriyle ilgileniyormuş, değil mi? Buna uygun cevap verdim ve son sorum. What did she do at work? O işte ne yapardı? Yine geçmiş zamanla sormuş. Kostüm hazırlardı diyeceğim. Geçmiş zamana uygun bir şekilde. She, fiilim hazırlamak. Prepare düzenli bir fiil olduğu için ed alacak. Prepared Costumes. Böyle de bitirip bırakabilirim. Ya da devamında at work de ekleyebilirim. Her iki türlü de benim doğru cevabımı vermiş olurum. Ve geldim size sorulan sınav sorusuna. When was Mustafa Kemal Atatürk born? Şuraya hemen küçük bir kalpçik yapalım Mustafa Kemal'imiz için. Bu sorunun cevabını Türkçesini söylemiyorum. Sizden bu sorunun cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. When was Mustafa Kemal Atatürk born? Lütfen yorumlara cevaplarınızı yazınız. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.